Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Revit'te büyük projelerle nasıl çalışılır onu inceleyeceğiz. Revit'te birbirinden değişik boyutlarda projelerde çalışmak mümkün. Ufak projelerde sorun yok fakat bu ebatlarda bir projeyle çalışmak istediğiniz zaman bir takım ön hazırlıklar yapmamız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz dosyanın boyutu epey büyük. Fakat en ufak bir değişiklikte bütün projeyi komple import etmek bir takım sorunlara yol açacaktır. Bekleyeceğimiz sürede bunun cabası. Gelin görelim büyük projeler Revit'le birlikte nasıl çalışılıyor. Fakat başlamadan önce sizden ricam bu videoyu beğenmeniz, çünkü bu YouTube algoritması açısından kanalın büyümesi adına çok önemli. Aynı zamanda lütfen abone olmayı unutmayınız. Benzer videoları takip etmek istiyorsanız. Haydi başlayalım. Görmüş olduğunuz üzere elimizde şu anda büyük bir fabrika projesi var ve şimdiden kastığını rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi bu dosyayı eğitim için Lumion'a export edeceğiz. Fakat Lumion'a aktarmadan önce bir takım ön hazırlıklar yapmamız gerekiyor. Mesela burada görmüş olduğunuz Lumion Exporter diye bir özelliğimiz var, sayfamız var. Bu eklenti sayesinde burada görmüş olduğunuz ekran aynı anda Lumion ekranına yansıtılıyor ve de export yapmamızı sağlıyor. Yüklemek için Autodesk'in kendi sitesinden bunu bulabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey Google'a Lumion Revit yazdığınız zaman en baştaki linklerden Autodesk olanına tıklamak olacak ve karşınıza bu internet sitesi açılıyor. Sonrasında bu kısımdan download diyoruz ve Revit'e install ediyoruz. Görmüş olduğunuz üzere burada Lumion bölümü eklendi. Ve hemen altında burada bir takım yeni ikonlarımızı görebiliyoruz. İlk olarak Lumion senkronizasyon. Buradaki chart'tan bir takım ön ayarları yapabilirsiniz. Modelin detaylı oluşu ya da olmayışı buradan ayarlanabiliyor. Biz bunu şimdilik normale getirelim. Çünkü dosya boyutunun fazla büyük olmasını istemiyorum. Buradaki Collect to Textures önemli bir seçenek. Bunu aktif hale getiriyoruz. Aynı zamanda Export Nodes da aktif olacak. Ve sonrasında Export'a basarak daha öncesinden ben bu dosyayı burada kaydetmiştim. Dosyanın boyutuna bakarsanız gayet yüksek bir dosya boyutu var. Yaklaşık sekiz yüz elli megabayt gözüküyor ki aslına bakarsanız bir Lumion dosyası için gayet yüksek bir ebat. İşte bu dosya boyutu arkadaşlar Lumion'a aktarma yaparken bizi çok bekletecek ve bilgisayarımızı yavaşlatacak. Aynı zamanda import ve export yaparken de bir takım sorunlarla karşılaşabiliriz. Bu işlem sırasında bilgisayarınızın RAM'i dolabilir. Eğer bilgisayarınızın RAM'i dolarsa aktarma sırasında dosyada hata oluşur ve projenizi kaybedebilirsiniz. Evet, böyle söylüyorum çünkü benim başıma geldi. Bu projeyi çalışırken benim başıma geldi ve aynısının size olmasını istemiyorum. O yüzden şimdi inceleyelim.
Mesela diyelim ki bu bölgede ufak bir şey değiştireceğiz. Ya da burada küçük bir pencere görüyorsunuz. Onu değiştirmek istiyoruz. Bu ufacık şey için koskoca dosyayı tekrardan import ve export etmek için vakit harcayacağız. Evet, bu problem için benim bulduğum çözüm şu şekilde. Öncelikle vaziyet planına gidiyoruz. Site yazan yere tıklıyoruz. Genelde site yazıyor bu şekilde. Ve vaziyet planından bu projeyi ikiye böleceğiz. Tabi isterseniz daha çok parçaları da bölebilirsiniz. Biz bu videoda ikiye böleceğiz. Öncelikle buraya bir detay çizgisi ekliyoruz. Çünkü projeyi buradan böleceğiz. Yani öyle planladık. Fakat bu çizginin stratejik bir yeri olmalı. Öyle bir yere çizeceğiz ki render'da ya da başka bir perspektifte gözükmemesi gereken bir yerde. Gizlenmesi gerekiyor. Mesela buradaki projede ben burayı tercih ettim çünkü burası bir çim alanı. Çim alanı olduğu için de buradan kesmemde herhangi bir sakınca görmüyorum. Split komutuyla buradaki yüzeyleri ikiye bölüyoruz. Sonrasında buradaki sağ taraftan büyük bir alan seçeceğim. Mümkün olduğunca büyük olsun. Çünkü bu seçtiğim alanı üç boyutlu box haline getirip üç boyutlu düzlemde sadece bu kısmı göstereceğim. Seçim yaptıktan sonra Section Box'a tıklıyoruz ve buradaki bölgenin izole hale geldiğini görebiliyoruz. Evet, şekli biraz garip çünkü biz Section Box'ı tıklamadan önce döşemeyi seçtik ve sadece döşeme için bir Section Box oluşturdu. O yüzden Section Box'ın height'ını bu şekilde yüksekliğini değiştiriyoruz ve komple binaları da aynı şekilde görmesini sağlıyoruz. Eğer Section Box'a tıklamadan önce hem döşemeyi hem de binalardan herhangi birini tıklamış olsaydık şimdiki adımı yapmamıza gerek kalmayacaktı. Belki siz projenizde o şekilde yapabilirsiniz. Fakat ilave olarak ben buradaki kısımları da biraz uzatmak istiyorum. Çünkü render'da arka planda belki bir takım ağaç ve binalar koyabilirim. O yüzden uzatıyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi sadece buradaki görünen kısmı export edeceğiz. Export'a tıklıyoruz. Aynı şekilde buradan isim koyuyoruz. Mesela kısım bir dedik. OK dedik. Sonrasında da tam tersi işlemini yapacağız öteki taraf için. Vaziyet planına bir U dönüş yapalım. Sonrasında da Section Box'ımızı tıklayalım. üç boyutlu ekrandan tıkladığımız Section Box aynı zamanda vaziyet planında da gözükecektir. İlave olarak aynı şekilde buradaki okları çekiştirmek suretiyle vaziyet planımızın ikinci kısmı için gereken alanımızı tanımlıyoruz. Ve burada referans çizgimiz aktif hale geliyor. Buradaki referans çizgisi sayesinde, bu arada arkadaşlar kesit çizgimizi yanlış yerden geçirmişiz. Biraz düzeltmemiz gerekiyor. Şöyle sol tarafı biraz kaydıralım. Burada amacımız referans çizgisinin de aynı şekilde kesit çizgisinin içinde kalması. Ve bu kısmı burada gördüğümüz şekilde export ediyoruz.
Bunu yaptıktan sonra tekrardan vaziyet planına geçiyoruz. Sonrasında section box'ımız zaten seçili ve tam tersini yapıyoruz. Sol tarafı kutunun içinde bırakıyoruz. Referans çizgimizin nerede olduğunu kaybetmeyelim. Yoksa üç boyutlu render'da burada boşluk oluşacaktır. Hatta arkadaşlar bu çizgiyi birazcık iç içe yaparsak renderlarımızda hata yapma olasılığını, burada boşluk kalma olasılığını biraz daha düşürmüş oluyoruz. Şimdi üç boyuta dönelim. Sonrasında part iki olarak Lumion'u exportlayalım. Evet, şimdi Lumion'a geldik ve yeni kaydetmiş olduğumuz partları teker teker yerleştirelim. Import'a gidelim. Part biri tıklayalım. Aç diyelim. Evet, biraz açılmasını bekliyoruz burada. Tamam, buna OK dedik. Ve buraları bir yere yerleştirelim. Nereye koyduğunuzun bir önemi yok. Fakat önemli nokta şu. Buradaki noktanın koordinatları. Aşağıdaki menüden Type in yazısını tıklıyoruz. Ve burada Position yazan kısımda birkaç değer yazacağız. Ya da ilk koyduğumuz kısmın koordinatları tam burasıysa buradaki değerleri kopyalayacağız. Sonrasında ikinci olarak yerleştirdiğimiz part ikinin özelliklerini kopyalayacağız. Yine buraya aynı şekilde yerleştirelim. Evet, koyduktan sonra teker teker buradakileri copy paste yardımıyla ötekine taşıyacağız. Fakat bu ilk anlattığım işin biraz zor ve amele kısmıydı. İkinci anlatacağım şey bunun biraz daha akıllı bir yöntem olacaktır. Sonrasında buradaki modellerden bir tanesini seçiyoruz. Daha sonra kontrol tuşuna basıp ötekini seçiyoruz. Sağda yukarıda buradaki oka basarsak bir menü karşımıza çıkıyor. Burada mesela Focus var. Select All Identical, yani benzer objeleri seç var. Siz bunları daha müsait bir zamanda inceleyebilirsiniz. Fakat buradaki önemli olan nokta şu. Buradaki Align Positions komutu arkadaşlar. Ve sonrasında da mükemmel bir şekilde iki tane parça orijinal konumuna denk geliyor ve mükemmel bir şekilde birleştiriliyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet düzgün bir şekilde yerleşmiş. Tam kesim noktasında da bir problem gözükmüyor. Zaten gözükse bile ağaçlar, çimenlerle biz onları zaten kapatabilirdik. Mesela bakın burada çok büyük bir boşluk kalmış. Bu muhtemelen biz referans çizgisini ayarlarken tam üstüne denk getirmemişiz. Biraz daha üstüne denk getirseydik daha düzgün bir sonuç elde edecektir. Siz projelerinizde buna rivayet ederseniz tam olarak düzgün bir şekilde birleştirmenizi yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu aşamadan sonra diyelim ki projenizde ufak bir şey değiştirdiniz. Sadece mesela diyelim ki sol tarafta bir şey değiştirdiniz. Sol tarafı değiştirip sadece o kısmı export ediyorsunuz ve Lumion'da da o kısmı import ediyorsunuz. Diğer taraf sabit kalıyor. Böylelikle zamandan yarı yarıya tasarruf etmiş oluyorsunuz. Böylelikle Revit'te büyük projelerle nasıl çalışılır onu öğrenmiş olduk. Umarım bu videoda yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.